Selamünaleyküm. Danışman İletişim, herkese hayırlı bereketli günler. Şöyle açık adresim, sosyal medya sayfalarım, numaralarımız, şubelerimiz Danışman Store, Danışman GSM, Danışman İletişim'dir. İş yerimize gelmek isteyen tüm dostlarımızı bekleriz. İş yerimiz Mardin Nusaybin'dedir arkadaşlar. Bugünkü ürünlerimiz termos modelleri. Kadi'nin orijinal 650 milim termosu. Şöyle demleme aparatı. Çayınızı koyarsınız, demler. Sıcak suyla tabi. Ürün fiyatı 600 TL. Bir sonraki ürünümüz Stanley'nin yeni çıkartmış olduğu çiçekli modeli. 1.18'dir. Ürün fiyatı 1100 TL. Pipetlidir. Sıcak soğukluğu 6 saate kadar kalmaktadır. Pipetli olduğu için bilginiz olsun arkadaşlar. 1100 TL. Renk konusunda tüm ürünler hakkında yani olan rengi size veriyoruz, bilginiz olsun sipariş kısmında.